Zamanın birinde hali vakti yerinde oldukça zengin bir adamın bahçesinde yan yana duran iki limon ağacı varmış. Bu ağaçlar ilkbaharın yaza bağlandığı sıcak günlerde açtığı limon çiçekleriyle bahçeyi adeta bir şölen yerine döndürürmüş. Ağaçlar çiçek açtı mı her yer capcanlı görünür, herkes de artık yazın geldiğini anlarmış. Ancak bu iki limon ağacının görünümü birbirine hiç mi hiç benzemezmiş. Biri çok sıska ve eğri, diğer limon ağacı ise heybetli ve gösterişliymiş. Bu nedenle gösterişli ağaç yanındakini hep küçümser, onu ciddiye almazmış. Evin zengin sahibi de her ne kadar güçsüz olan ağacı beslese de bir türlü büyümediği için bu sıska ağaca ne su vermek içinden gelirmiş ne de bir parça toprak. Günlerden bir gün sert bir rüzgar esmeye başlamış. Dağların tepesinden uçup gelen çiçek tohumları bu rüzgarlarla birlikte zengin adamın bahçesine kadar gelmiş. Rüzgarların taşıdığı çiçek tohumları kendilerine yerleşip yeşerecek yeni topraklar arıyorlarmış. Ancak koca bahçede her yer doluymuş ve sadece limon ağaçlarının altında yer varmış. Bir an önce toprağa kavuşması ve büyümeye başlaması gereken tohumlar limon ağaçlarına yanaşıp orada yaşamak için izin istemişler. Gösterişli olan ağaç, böyle bir şey mümkün değil. Siz benim topraklarıma yerleşirseniz bütün suyumu sizinle paylaşmak zorunda kalırım ve ben kururum diyerek kızmış tohumlara. Aslında böyle dese de gösterişli ağacın derdi başkaymış. Bahar gelip çiçekler açtığında kendisinin eskisi kadar güzel görünmeyeceğini, bundan dolayı çiçekleri kıskanacağını, çünkü eskisi kadar ilgi çekmeyeceğini düşünmüş. Sıska ağaç ise gösterişli ağacın bu kabalığından hiç hoşnut olmamış. Çünkü o her zaman bir şekilde su bulabileceğini biliyor, zengin adamın elindeki suyun herkese yeteceğini düşünüyormuş. Bu nedenle susuzluk aklına bile gelmemiş ve tohumlara seslenmiş. Benim topraklarıma yerleşip yeşerebilirsiniz. Böylece aynı suyu paylaşır ve birlikte büyürken dost oluruz demiş. Sıska ağacın altına yerleşip burada büyümeye başlayan çiçekler kısa sürede serpilip güzelliğini göstermeye başlamış. Sıska ağaç ise onlara yardım ediyor, suyunu paylaşıyor, daha çok güneş ışığı alsınlar diye yapraklarını eğiyormuş. Çiçekler sıska ağacın yardımıyla daha hızlı büyüyor ve daha da güzelleşiyorlarmış. Bir gün zengin adam çiçeklerin mis kokusunu fark etmiş ve daha önce duymadığı bu kadar güzel olan bu kokunun nereden geldiğini merak etmiş. Sıska ağacın altına saklanan çiçekleri görünce çok şaşıran adam o günden sonra sıska ağacın topraklarına hep çok iyi bakmış. Bol bol su vermiş, sevgiyle konuşmuş ve en kaliteli gübreleri sıska ağaca vermiş. Kısa sürede çiçekler gibi sıska ağaç da büyümüş. Hatta adam çiçeklere ve sıska ağaca o kadar iyi bakıyormuş ki sıska ağaç kısa sürede şehrin en büyüğü, en gösterişli ağacı olmuş. Bu sırada eskisi kadar sevilmeyen diğer limon ağacı ise öfkesinden ve kıskançlığından sürekli kuruyormuş. Eskiden sıska olan limon ağacı artık en gösterişli ağaçmış.
Ve hem çiçeklerle eğlenerek neşe içinde büyüyor hem de hiç yalnızlık çekmiyormuş. Eskiden sıska olan bu görkemli ağaç yanındaki limon ağacı arkadaşına seslenerek "Ya gördün mü bak, şimdi her şey değişti. Demek ki kibirli olmayıp yardımsever olmak lazımmış daima dünyada" demiş. Hatasını anlayan limon ağacı arkadaşından özür dilemiş.